Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla Toca Life oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ve babamın her istediğini yapıyorum.
Evet, bugün öyle bir challenge yapacağız.
<laughs> İlk önce karakterle başlayalım.
Evet.
Bence. Çünkü benim karakterim yok ilk önce karakterle. Önceki karakter şeylerim. Karakterimi sen yap. İnşallah kötü bir şey yapmazsın. Boyum hangisi olsun?
Boyu orta boy olsun.
Orta bu. Çenem nasıl olsun? Şöyle olabilir mi?
Evet. Saçın ama kahverengi olsun.
Peki saçım hangisi olsun?
Kahverengi.
Saçım hangisi olsun?
Saç şeklin mi? Saç şeklin bu olsun.
Baba hep bunu kullanırım. Bunu kullanabilir miyim?
Tamam, bu olsun.
Tamam.
Evet, çok güzel oldu.
Şu gözü kullanabilir miyim? Benim için.
Evet. Kaşları düzeltelim ama.
Bu burnu yapabilir miyim? Olur mu?
Olur.
Bu rengi kullanacağım. Tamam.
Kaşlar hangi renk olsun?
Tabii ki de saçımın rengi.
Üstümüz.
Ağzımı böyle yapabilir miyim?
Tabii ki.
Peki böyle birazcık şekillendirme eklemek istiyorum. Karakterim için. Karakterimin bir dakika. Peki böyle şey ekleyebilir miyim? Karakterime. Heh. Tamam. Peki bu üstü takabilir miyim?
Evet, çok güzel oldu.
<laughs>
Tam sana uygun bir üst.
Bu tokayı takabilir miyim?
Tabii ki.
Beni çingıl yapacağım sanmıştım. Ama çok güzel oldu. Tamam. Nereye gitmemi istersin?
Bugün istiyorsan balıkların dünyasına gidelim.
Yani?
Balıkları araştıralım istersen.
Salife.
Evet.
Buraya gidin.
Burayı bana tanıt. Burayı ben hiç bilmiyorum.
Tamam, tanıtayım. Buradan geliyorsun.
Ne kadar büyükmüş. Evet. İlk önce bilet mi alıyoruz buradan?
Hayır.
Aha, burada.
O kredi kartı benim.
Tamam, kredi kartıyla bilet almıyor muyuz? Orada duran kim duruyor?
Yok. Yok. Bir dakika.
İşte geldim. Evet. Ödeyeyim parasını. Gelme parasını. Evet, böyle balıkları görüyorum.
Ya ne kadar balık var bu şekilde.
Bir sürü.
Köpek balığı da var. Balon balığı var.
Bu ne? Bu ne? Bu neydi bunun ismi?
Vatos.
Vatoz balığı.
Evet. Kaplumbağa var.
Yüzüyor o da.
Hamsi var.
Hamsi mi? Bu hamsi mi? Bu hamsi mi?
Kılıç balığı var.
Kılıç balığı hangisi?
Bak burada da var.
O ne? Bu şey? Ne bu? Yengeç.
Yengeç, evet.
Yengeç de yüzüyor.
Yengeç de var. Ahtapot da var.
Yengeç, ahtapot, her şey var. Büyük ahtapot var.
Her şey var.
Küçük ahtapot var.
Bunları iyileştirebiliyor muyuz peki?
Evet.
Bunlar biraz durgun ama nasıl yemek veriyoruz? Göstersene bana.
Yemek mi vereyim yani bunlara?
Evet.
Yemek nerede ki? Yemek yok.
Ama burada yemek veriyordum biraz önce.
Hayır o. Hap.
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 Hapla mı iyileştiriyorsun?
Hı hı. Mesela ben bu hayvan diyorum.
Ha şu çok güzelmiş. Şu. Ne bu?
Bu da bir hayvan işte. Gidiyoruz. Böyle hayvanları taşıyabiliyoruz.
İçine mi atıyorsun daha sonra?
Hı hı.
Ama fazla dışarıda durursa ha içinde.
<laughs>
Sabit duruyorlar onlar.
Bu arada bunlar ölmüyor. Bak mesela. <coughs> Ben onu aldım. Ne yapmamı istersin? Ne yapayım? Mesela çılgın bir şeyler yapayım.
Tabii ki biraz önce balıkçı şeklinde bir yer vardı. Oraya git bakalım.
Tamam.
Şu muydu?
Evet.
Ona da bir bakalım.
Çılgın bir şeyler yaptır.
Bakalım ne yapabiliriz.
<laughs> İşte geldik.
Bu çok güzel. Sörf yapabiliyor muyuz?
Surf'i mi? Dur bir dakika.
Muz adam.
Dur.
Banana.
Baba dur. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
YouTuber.
YouTuber. Peki pamuk şeker yiyebilir miyim?
Tabii ki yiyebilirsin. Burada ne satıyorlar?
Muz.
O bunlar da çok güzelmiş.
Burada da yüzenler, yüzmek isteyenler için.
Peki balık tutabiliyor muyuz?
Bak burada olta var herhalde. Olta mı bu?
Tabii tutabiliyoruz.
O tekne de var.
Evet.
Çok güzel.
Mesela bu tekneye biniyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buradan bunu böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Bak.
Tuttuk mu balığı?
Bak.
Oo, tekrar indir. Tekrar çıkar. Bu kadar basit mi balık tutmak?
Basit, evet. <laughs> Bak burada da yemek var. Yemeği yiyebilir miyim? Yemeği mi yiyeyim, elimdeki balıkları mı yiyeyim?
Elindeki balıkları ye. Yiyebiliyor musun?
Tamam. Ama bir ahtapot.
Bu martı ne yapıyor? Martıya da... Aha, martı suya düştü.
Batı.
Martıya da ver bakalım balık yiyecek mi?
Balık.
Oy. Martı hapur hapur yiyor yani.
<laughs> Martı. Hop. Selfie. <laughs> Çirkin bir şeyler dönüş. Ne yapayım yani? Ne yapabilirim?
Mesela ATM'yi soyabilirsin. Bir sürü para var.
Oo.
Bütün parayı bitirdik.
Banka soygunu mu yapayım?
Evet.
Dur. Soygun için şimdi üst giyinmem lazım. Kendimi saklamam lazım. Soygun soygun. Bu bir soygun. Bunu giyin. Bir de ne giyineyim, ne giyineyim? Bunları giyineyim mi?
Evet.
Kendimi sakladım. Şimdi gitme vakti. <laughs> Bankayı soyacağız.
Bankanın olduğu bir bölüm var mı?
Var.
Oraya gidelim o zaman.
Koş Nil, koş Nil, koş Nil, koş, koş. Burada bir banka var. Soyulduysa soyamam ama. Soyulmamış.
Evet, bir tane burada ATM var.
Bunu soyabiliriz.
Bakalım oradan para alabilecek miyiz?
Ha.
Bir sürü... Oo, hepsini bitirdik paranın.
Aynen.
Kimse görmeden kaçmamız gerekiyor.
Evet. Hiç kimse görmemesi lazım.
İstediğimiz her şeyi alabiliriz artık.
Ama hırsız hırsız şunun karşısına çıktı. Ben bunun karşısına çıktım, şimdi ne yapacağım?
Şimdi gözlüğünü çıkar. Normal vatandaş gibi davran.
Ama bu var. Şu an beni gördü. Ben siyah giymeyi seviyorum o yüzden.
Evet.
O yüzden öyle giyineyim. Hiç bakmayın, ben öyle hırsız falan değilim. <laughs> Daha konuşmayı bilmiyor kızcağız.
Evet.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer bölümü gelecek.
Bay.